Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün biraz daha yaptırımlar Avrupa Birliği ve ABD'nin bir arada Buça katliamları, Buça haberleri, fotoğraflarının ardından yapacağı, açıklayacakları hem Rus ailelerine hem oligarkların veya yöneticilerin ailelerine yapacağı, açıklayacağı yaptırımlar önemli. Bunun haricinde de FOMC toplantı tutanakları günün inşaat PMI verileriyle birlikte en önemli verisi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten iki gündür bir miktar daha Şahin Fed'in fiyatlamalarıyla birlikte majörler karşısında ve değerli metallerde fazlasıyla hissediyoruz aslında. Fakat bunun devam etmesinde biraz daha FOMC üyelerinin yapacağı FOMC toplantı tutanaklarından sonra Powell ve üyelerin yapacağı açıklamalar bizler için önemli. Muhtemelen önümüzdeki süreçte zaten bir önceki Fed'in faiz artırımındaki swap piyasalarında vesaire 7 defa faiz artırımı fiyatlandı. Fakat kapıyı açık bıraktılar. Kapıda 50 baz puan bir sürpriz gelir mi? Şimdilik gelmeyebilir. Sadece şahin açıklamalarla birlikte spekülasyonlarla birlikte altını, değerli metalleri en azından baskılamaya çalışıyorlar. Zaten bunu savaşın başladığı ilk haftadan itibaren söylemeye çalışıyoruz, aktarmaya çalışıyoruz. Çoğu yerde de duyulmuştur da zaten. Bir şekilde Rusya'nın finansal yaptırımlardaki SWIFT'ten çıkarılması vesaire ekonomik olarak ağır darbeler vurulmasına rağmen hem petrol tarafında hem de değerli metallerden, paladyumdan, altınına vesairesine kadar Rusya kendini doğal bir şekilde hedge'liyor. O yüzden Fed'in bu şekilde davranması en azından hem yaptırımlar hem de otomatik olarak petrol ve değerli metal gruplarında Rusya'nın kendilerini hedge'lememesi adına fiyatları baskılamaya çalışıyorlar diye söyleyelim. O yüzden altın tarafındaki senaryo bizler için muhtemelen şimdilik ilk önce bir altın grafiğimizi açalım. 1910'lu seviyelere yakın seyrediyoruz. 1920, 19-20'lerdeydik. Biraz daha en azından 1912-1904'ün önü açık gibi. Özellikle 50 günlük hareketli ortalama onun aşağısında bir kalıcılık geldiği an az önce bahsettiğim üzere Şahin Fed'le birlikte en azından Rusya'yı biraz daha kazandırmamak adına genel olarak bu senaryoları düşünebiliriz zaten. Biraz daha Şahin Fed muhtemel bir 1900'lerin aşağısına şu 1,5-2 aylık süreç içerisinde 1,5 aylık sürede iki defa iğnelerimizi attık. Tam anlamıyla gövdelerle dönemedik. Bir nevi birkaç defadır Bitcoin'de de aynı şekilde iğne attığımız yere gövdelerle dönüyoruz gibisinden yorumlarda bulunmuştum. Aynı şekilde bu iki defa iğneli yere muhtemelen bir gövdelerle dönme süreci önümüzdeki günlerde hem Şahin Fed'le birlikte hem de bir miktarda Şahin Fed'in ardından güçlü dolar, güçlü tahvil getirileriyle birlikte görülme ihtimali yüksek. Ekstra bir yaptırımların biraz daha yansıması olarak bir 1938-40 aralığına doğru yükselişler görülebilir. Fakat muhtemel bir 1900'lerin aşağısına sarkma önümüzdeki süreçte altın tarafında görülecek gibi görünüyor. Buradan biraz daha ilk etapta Oktay Bey siz sormuşsunuz. Mustafa Bey hemen sterlin tarafına da geleceğim. Endekslerde hem yaptırım hem de Avrupa Birliği'nin tam anlamıyla yaptırımlara, en azından petrol ve enerji yaptırımlarına katılmamasından dolayı biraz kafalar karışık. Asya tarafında Oktay Bey özellikle geçen hafta imalat tarafında düşüşler son birkaç ayın en yüksek, en düşük seviyesine ulaşıldı. Caixin imalat PMI'ında Çin'de. Ayrıca de son ayların, hatta son 1-2 yılın en düşük hizmet PMI'ına ulaşıldı. Vaka sayıları sadece Shenzhen, Shanghai şehrinde değil, çoğu şehirde vakalar arttı. Güney Kore'de aynı şekilde söyleyebiliriz ki buna İngiltere'yi, diğer Güney Asya ülkelerini, Avrupa Birliği ülkelerinde koyabiliriz. Bunun sebebiyle zaten hem imalat hem de bir miktar daha hizmet tarafları biraz sıkıntılı kaldı. Yüksek volatilite ile birlikte yüksek enerji maliyetlerini de düşünürseniz son birkaç zamandır yatay seyretmesinin sebebini buna bağlayabiliriz. Geçenlerde siz de söylemiştiniz. Tekrar bir DAX'tı galiba, 14'lerin aşağısına gelir miyiz diye, kısa vadede gelmeyiz diye aktarmıştım. Bir haftadır yatay bir seyirdeyiz. Bugün itibariyle endekslere bir gelelim. En azından bir grafiği açmaya çalışayım. Onun haricinde de zaten tekrar bir hem endeksler hem haberlerle birlikte yorumlamaya çalışalım.
Siz genelde DAX soruyordunuz. DAX tarafıyla bir başlayalım. Sonrasında bir Nasdaq tarafına da değinmiş olalım. Hatta regresyon kanallarımızı da bir alacak olursak. İlk etapta bugün bir PMI verileri önemli. Keza Almanya tarafında, ayrıyeten İngiltere tarafında da PMI verileri geliyor. Almanya tarafı biraz daha beklentiler aşağısında, inşaat tarafında sıkıntılar gelmeye başladı. Geçen hafta da karışık, hem perakende satışlarda hem ithalat ihracat verilerinde biraz daha sıkıntılar söz konusu idi. PMI verilerinin düşüklüğü muhtemelen DAX'ın en azından yükselişini kısıtlı bırakabilecek gelişmelerden biri olduğunu söyleyelim ki kuvvetli ihtimal dahilinde Avrupa Birliği ülkeleri de zaten kendi aralarında veya diğer ülkelerle en azından Avrupa'da geçenlerde Norveç 1,5-2 ay öncesinde yasakları tamamen kaldırıp pandemi öncesi gibi davranmaya başladı. Fakat çok yüksek ihtimalle en azından kısıtlama haberlerini göreceğiz. Bunu Türkiye'de de görme ihtimalimiz yüksek. Omikron, hatta birkaç ay öncesinde bir kehanet atmıştım. Savaş denk geldi. Muhtemelen 1-2 ay içerisinde çok yüksek ihtimalle bir yeni vaka, yeni varyant göreceğiz diye söylemiştim. Tam anlamıyla görülmedi fakat Asya'dan bir en azından yeni vaka gelme ihtimali yüksek. Bu Güney Kore'de olabilir. Günlük 600, 700, 800 binli rakamlardan konuşuluyor. Milyona yakın bir vakalar söz konusu. Rekor düzeylerde zaten. Eli kulağındadır. Yeni varyantın gelmesi eli kulağındadır. O yüzden bu gelişmeler Asya tarafındaki PMI'ler, ayrıca Avrupa'daki PMI'ler, Almanya DAX'ı baskılıyor. Tahvil getirilerini de düşünecek olursak yaptırım haberleri en azından güçlü dolar ve güçlü tahvillere tekabül etti. Bunun da olması biraz daha 400'lerin üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. 405 pivot bölgelerden biri olduğunu söyleyelim Oktay Bey, siz ve diğer takipçi yatırımcılar adına. Onlara da aktarmış olalım. Bugün itibariyle FOMC öncesi 400'lerin üzerinde tutunabilir. Hatta tekrar bir 14.800'lü seviyelere doğru ataklar gerçekleştirebiliriz. Bu seviyelere gelmesek bile en azından bir sonraki regresyon kanalımız 14.550'lere doğru ataklar gerçekleştirilebilir. 405 üzerinde kalındığı takdirde şimdilik kısa vadede ataklar ön planda olacak gibi görünüyor. Fakat 405'in aşağısına en azından şahin bir FED'le birlikte gelinir ise tekrar kırılması 4 saatlik 8 saatlik kalıcılıklar geldiği an tekrar bir 13.900'lü seviyelere doğru alt regresyon ve alt Fibonacci'ye doğru geri çekilmeler ön planda olabilir. Aynı şekilde Nasdaq tarafına bir bakalım.
14.000'lerin üzerinde şimdilik 15.000'lerin üzerinde kalamadık daha doğrusu. Biraz daha 15.200-300'lere yaklaştığımız görüntülerden sonra 15.160 en azından direnci desteğini kırdık ve altında kalıcılık devam ediyor. Altında kalıcılık devam ettiği sürece en azından Tesla biraz daha pozitifti. Rekor sayıda üretimler, en azından iyi haberler gelmeye devam ediyor ki 2-3 ay öncesinde de aynı şekilde Tesla bayağı bir kurtarmıştı Microsoft'la birlikte. Onun haricinde biraz daha güçlü ABD tahvilleri bir miktar daha baskılayacak gibi görünüyor. En azından bugün itibariyle FOMC'den önce aynı şekilde DAX'ta belirttiğim üzere 14.800'lerdeyiz. Belli pivot bölgelere yakınız. 14.950'lere doğru biraz daha ataklar görebiliriz FOMC öncesinde. Bu seviyeleri aşamaz ve kalıcılık gelmez ise 14.448'e kadar kısa vadede geri çekilmesi olası diye aktaralım. Endeks tarafında. Mustafa Bey, ons yorumunu yayın başında yaptım. Yayın başını sararsanız tekrar oradan dinleyebilirsiniz en azından. Yorumlarda, teknik seviyelerde orada söz konusu. Sterlin tarafına bir bakalım. Mustafa Bey'in sorusuna. Sterlin'de birkaç öncesinde bir örneklemeyle gidelim en azından. Türkiye'den bir örneklemeyle. Aynı şekilde doğalgaz sıkıntısı çekmiştik. Doğalgaz sıkıntısında İran tarafından bizlerde aksama olunca en azından sanayide BIST 30'da BIST 100'deki yansımalarını görmüştük. Hatta dolaylı olarak kur tarafına da bir miktar yansımıştı. Şimdilik hem yaptırım haberleri, Kemal'in büyük büyük dedesi Kemal'in torunu Boris Johnson yaptırım konusunda hiç de elini korkak alıştırmıyor. Fazlasıyla cesur davranıyor. ABD abisiyle birlikte diyelim. ABD Avrupa'yı yanına çekmeye çalışıyor. Tabii ki Avrupa en azından gaz konusunda ve petrol konusunda daha temkinli davranmaya çalışıyor. Bir süre öncesinde %90 stoklar vardı Almanya'da. Şimdi stoklar eriyince biraz daha canım cicim demeye başladılar. Onun öncesinde çok daha sert konuşuyorlardı. Fakat Kemal'in torunu Johnson öyle demiyor. Fazlasıyla yaptırımlar konusunda ABD ile birlikte eş zamanlı olarak biraz daha pozitif, yani sert anlamda açıklamalar yaptığını söyleyebiliriz. Türkiye'deki örneklemememin sebebi nasıl bizde Borsa İstanbul'u sanayi vesaireyi etkilediyse, fiyat artışlarına sebep olduysa İngiltere'de de hem yaptırımları hem de enerji tarafındaki sıkıntılarını hem de diğer volatilite anlamında nikel örneğini hep veriyorum. Geçenlerde bir gün lüks sürede %100 neredeyse coin gibi pump yapılan coinler gibi arttı. O yüzden bunların hepsinden sonra İngiltere tarafında işte bizde de 10 şirketten 9'u bu savaştan muzdarip diye açıklamalar yaptı. Bundan dolayı da güçlü dolarla birlikte Mustafa Bey tekrar bir 1.30.74 seviyesini, desteğini kırdık. Kalıcılık gelmeye devam ediyor. Hem regresyonda üstte kalabilirsek hem 1.30.74'ün üzerinde kalabilirsek tekrar bir toparlama adına 1.31.38, 1.33.12'ye doğru önü açık gibi söyleyebiliriz. Fakat dediğim gibi bu etkenlerden dolayı muhtemelen tekrar bir 1.30.74'ün aşağısında kalıcılık devam ettiği sürece tekrar bir sterlin tarafında da 1.29.44'e kadar geçen haftalarda, geçen aylarda ki en düşük seviyelere doğru biraz daha geri çekilme payı var diye aktaralım sterlin doları. Murat Bey, petrol tarafını sormuşsunuz. Hatta bir euro tarafını geçelim. Paritelerde yorumlarımızı yapalım. Dolar zaten güçlü. Kısaca geçeyim. Oradan ham ve Brent tarafına, sonra kripto tarafına bir gelmeye çalışalım. Şahinleşen ECB'ye rağmen şahinleşen Fed'in ağırlığını piyasalarda fazlasıyla gördük. ECB işte ikinci çeyreğin sonunda diyelim bir 50 baz puanlık beklentiler artık ECB çevrelerinde ve analistlerde oluşmaya başladı. İngiltere'de söylediğim az önceki gelişmelerle birlikte emtia grubu, nakliye tarafı, en azından değerli metallerdeki bazı endüstriyel emtia, endüstriyel değerli metalleri de koyabiliriz tabii ki oraya, enstrümanları. Bu sebeplerden dolayı şahinleşmesine rağmen daha ağır bir şekilde Fed'in şahinleşmesini hissediyoruz. En azından 50 baz puanlık açıklama zaten Fed düğmeye bastı. ECB sadece varlık alımlarını azaltıyor. Halihazırda tekrar bir şu tarihte başlayacağız açıklamaları yapmadı. O yüzden son bu yaptırım haberleri, şahinleşen Fed'in spekülasyonları baskılamaya devam etti ve önümüzdeki süreçte baskılamaya da devam edecek gibi görünüyor. Yaklaşık bir ay önce, 1,5 ay önceki 1.08 seviyelerine doğru yaklaşıyoruz. Önümüzdeki süreçte de 1.0825'i kıracak olursak kalıcılıkla birlikte son 15-18 ayın en düşük seviyesini zaten görmüştük. Muhtemelen 2 yılın en düşük seviyelerine doğru geri çekilmeler ön planda olabilir. 1.0678, 1.0825 kırıldığı, kalıcılık geldiği an bu seviyeyi takip edebiliriz. Regresyon kanalının üzerinde en azından üstte kalıcılık gelirse de 1.0926 direnci bizler için ön planda olabilir diye aktaralım.
Buradan bir petrole gelelim. Petrol tarafında Murat Bey az önce endeks gruplarını da yorumlarken aynı yorumları, en azından haberleri yorumlamaya gayret gösterdim. Muhtemelen zaten Asya tarafını örnek veriyorum. Güney Kore'de milyona yaklaşmıştır. Ayrıca de biraz daha Çin tarafında pandeminin en yüksek seviyelerine ulaşıldı. İngiltere'de de bunu böyle görüyoruz zaten. Açılan ülkeler muhtemelen çok büyük ihtimalle havalar ısınsa bile en azından biraz daha, tabii ki insanlar aşırı bunaldı. Tabii ki turizme vesaireye, gezmeye, tozmaya artık bu resesyonla birlikte artık pandeminin ardından pat diye gelişen savaşla birlikte insanlar fazlasıyla sıkıldı. Fakat petrolü düşürmek adına bu pandeminin en yüksek seviyelerine ulaşılan vaka sayıları. Güney Kore gibi 50 milyonluk ülkede 1 milyonluk vaka sayısından bahsediyoruz. Çok ciddi bir oran. İngiltere'de de öyle. Çin'de zaten öyle. O yüzden bu haberler biraz daha düşürmek için talep azalışıyla birlikte ABD ve müttefiklerinin en azından arzı desteklemesiyle birlikte biraz daha düşüşler gerçekleşti. Fakat dün itibariyle Avrupa Birliği dedi ki kardeşim biz en azından ABD tamam habire diretiyor ama biz en azından yaptırım da yaptığımızı açıklamıyoruz, yaptırım yapmayacağımızı da açıklamıyoruz diye ortada açıklamalar yaptı. Vakaların artmasıyla düşüşte olan petrolü en azından bu ortada, orta yolcu diyelim daha doğrusu bizim Türkçedeki güzel tabirle orta yolcu açıklamalar biraz da düşüşü en azından kısıtladı. Şimdilik hem Fibo'da hem de regresyon kanalında biraz daha üstlerde yer alıyoruz. Grafiği biraz daha büyüteyim. Bir miktar daha 100 en azından ham petrol tarafında diyelim. Regresyonların 100.50'li seviyeler diye aktarabiliriz. Bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam ettikçe muhtemelen bir miktar yükselişlerle birlikte en azından 21 günlük, 13 günlük hareketli ortalama bölgelerine 104'lü seviyelere doğru yaklaşacak gibi görünüyor. Kısa vadede biraz daha seviyelere dikkat edecek olursak da 104.50, 150'nin üzerinde kaldıkça üst regresyona doğru Murat Bey en azından 107 86 bölgesine doğru yaptırım haberleriyle belki bir miktar gelme ihtimali yüksek. Buradan bir Netges tarafına bir bakalım. Haftalardır, aylardır belirttiğim altılı seviyeleri kıracağız, kıracağız, kıracağız diye belirtmiştim. Bunun sebepleri zaten Rusya'nın en azından yaptırım haberleri. Bunun haricinde zaten müneccim olmaya da gerek yoktu. Almanya'nın stokları tükendi zaten. Birkaç haftadır, birkaç aydır sık sık belirtiyorum zaten.
Geri çekilmeler vesaire olduğunda kısa vadeli olarak tabii ki işte 50 sent, 1 dolarlık vesaire düşüşler olabilir. Fakat altılı seviyelere, hatta bir önceki rekorlarımızı tazeleyip yükselişlere doğru altılı seviyelere, 7'lere doğru çıkılabilir diye birkaç yayında bahsetmiştim. Birkaç ay sonra bunu gerçekleştirdik. Şimdilik kısa vadede dünkü sert yükselişin ardından bir miktar daha gapli açılış, en azından bu yaptırım haberleri Rusya'nın da hem düşman ilan ettiği ülkelerle bütün ticari ağlarında aldıkları malzemelerde ruble ödemesi vesaire gibi bunları zaten diretiyor. Almanya stokları azaldı. Avusturya tarafında veya Hollanda tarafında en azından iç Avrupa ülkelerindeki stoklarda ciddi azalışlar var. Havalar bir miktar toparlansa bile endüstriyel anlamda zaten etkilerini, imalat PMI'larındaki etkilerini zaten görüyoruz. Şimdi bugünkü yaptırım haberleri muhtemelen tekrar bir 6.20'lerin üzerine bizleri çıkarabilir. Fakat kar satışlarıyla birlikte sonrasında bir 5.95'e kadar gerileme potansiyeli yüksek diye söyleyelim. Kısa vadede net kes tarafı yaptırım haberleri biraz daha yukarı çekebilir. Fakat kar satışları gelecek gibi görünüyor. Bitcoin tarafına bir bakalım. Bitcoin tarafında sık sık belirttiğim en azından 44 binlere gelecek diye söylemiştik. Bir 5-6 işlem günü öncesinde 44.250'lerden geri döndük. Şimdilik 44.440'lı seviyeleri test ettik. Bugün itibariyle FOMC öncesi muhtemelen bir 46'ların üzerine atabilir ki sabah saatlerinde attı 46.100'lü seviyelere. Önemli bir bizim de belirlediğimiz pivot bölgelerden biri diyelim. Direnç seviyelerinden şimdilik biri diyelim. Bu seviyeler tekrar bir test edilebilir. Fakat 48 binlerdeyken birkaç yayındır sık sık bahsettiğim, üstüne basa basa söylediğim 46.100 43.920 aralığına doğru geri çekilmeler, kar satışları gelecek diye söylemiştik. Bunu gördük. Fibo'yu kırdığımız an, en azından 44 binleri kırdığımız an tekrar bir 43.900 ile 41.000 aralığına doğru yönelmek isteyebilir. Alt regresyon test edilecek gibi görünüyor. 41.700'lü seviyeler diye söyleyelim Bitcoin tarafında. Rica ederim Murat Bey. Sanırım atladığımız bir yer yok gibi. Soruları Oktay Bey, endeksleri yorumlamaya gayret gösterdim diyelim en azından. Mustafa Bey'in sterlin sorusu dolarla ilgili. Mustafa Kayaroğlu Bey, yayın başında dediğim gibi aktardım. Kısaca tekrar buradasınız veya değilsiniz, kısaca tekrar aktarayım. Fed şahinliği muhtemelen bir miktar daha en azından Rusya'da kazanmasın diye bu spekülasyonlar boşa atılmıyor. Zaten savaşın çıkmasının ekmeğini yedi Fed. Yoksa 50 baz puanlık bir çok ciddi anlamda Dünyayı biraz daha sıkıntıya sokabilecek anlamda. Dolarlar zaten çekiliyor. Güçlü dolar, güçlü emtia grubu, güçlü petrol gelişmekte olan ülkeleri bayağı bir üzerdi. Rusya'nın da kazanmaması adına en azından Fed'in bu şahin tutumları, 50 baz puanlık spekülasyonlar vesaire onsu düşürmeye devam ediyor diye söyleyelim. Güçlü dolarla birlikte 1900'lerin aşağısı test edilebilir. 1912-1904 aralığında kalıcılık geldiği sürece 1887 onsta önü açık gibi görünüyor. Tekrar bir değerli metallere değinmiş olduk. Murat Bey, sizin de sorunuzu yanıtladık, rica ederim tekrardan. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dilerim.